Ali Bey, şu anda operasyon komuta merkezine geldik. Gerçekten burası uzay üssü gibi diyebiliriz. Çünkü her tarafta ekranlar var, veriler bir yerden akıyor ve her şeyi buradan aslında kontrol ediyorsunuz, değil mi?
Evet, aynen öyle. Merkezi komuta odamız anlık olarak yetmiş bin sinyal alıyor. Buraya saniyede Türkiye'nin farklı farklı yerlerinden, farklı coğrafyalardan yetmiş bin sinyal akıyor. Ve bu sinyallerin hepsini aynı anda izlemek, aynı anda anlamlandırmak aslında bizim burada temel olarak yaptığımız iş. Evet, santrallerin genel durumunu, çalışmasını, mevcut durumlarını izlemek bizim bir amacımız. Ama burada farklı bir amaç da var. Buradaki farklı amaç o topladığımız verilerden gerçekten anlam üretmek. Çünkü veriyi toplamak bir yere kadar yeterli oluyor.
Evet.
Bir yerden sonra artık o veriden belli içgörüler üretmek gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Topladığımız verilerle beraber enerji altyapısında olan her bir asetin, her bir varlığın aslında ileriye doğru arıza yapma, hataya düşme durumlarını anlamlandırmaya çalışıyoruz. Biz ne kadar önce bu verileri elde edebilirsek aslında şunu söyleyebiliyoruz. Diyoruz ki bu varlık bir ay içerisinde, iki ay içerisinde şöyle bir arızaya düşecek. Kısa bir bakımla bu sorunu çözelim. Aksi takdirde ne oluyor? Bu bakımlar mevcut plana göre gerçekleştirilmeye çalışılıyor. O dönemlerde çok daha uzun bakımlara ihtiyaç olabiliyor. Veya bakım sürecine yetiştiremediğimiz arızalar olursa da anlık kesintilere bu sefer hem hizmette hem de bizim operasyonel mükemmellikte sorunlar yaratacak noktalara e, gelebiliyoruz. Bunun ötesinde artık biz yapay zeka modellerini hayatımızın bir parçası haline getirdik.
Evet, ben de tam aslında onu soracaktım. Artık çağımız yapay zekada değil de generative A I, yani üretken yapay zeka çağı. Dolayısıyla siz bu kadar bir veri akışında yapay zekayı ve generative A I'yi nasıl kullanıyorsunuz? Üretken yapay zekayı nasıl kullanıyorsunuz?
Hepimizin dünyasında artık bir ChatGPT olgusu var.
Evet.
Ee, ChatGPT herkesin dünyasına girdi. İş hayatında, özelde her yerde bunu kullanıyoruz. Şöyle düşünün, biz aslında enerji özelinde bir santralin altyapısını ya da enerji altyapılarını bir ChatGPT engine ile, robotuyla nasıl birleştiririz noktasından yola çıktık. Bu noktada da Microsoft'ta güzel bir işbirlikteliğimiz oldu. Bunun lansmanını da geçtiğimiz COP yirmi sekiz döneminde yaptık. Burada aslında şunu yaptık. Bizim OnePact isimli ürünümüzün içerisinde OnePact A I modülünü geliştirdik. OnePact A I modülü de aslında bizim Generative A I Engine'nin, yani bildiğimiz aslında ChatGPT'nin de altında kullandığı OpenAI Engine'nin biraz daha iş ve enerji bileşenleriyle birleştirilmiş hali. Biz burada topladığımız bütün sinyalleri bu e, gelişme, gelişim modeline, bu öğrenme modeline verdiğimiz zaman aslında e, doğrudan belli bilgileri e, çok fazla uzman dahli olmadan elde edebiliyoruz. Farklı şekillerde bunu yapmak mümkün mü? Mümkün. E, ama bunları detaylı analizlere çevirmek, yetmiş bin sinyali ayrı ayrı anlamlandırmak ve bunlardan belli çıkarımlar elde etmek için hem çok fazla zaman, hem çok fazla kişi, hem çok fazla ekibin aynı anda çalışması gerekiyor.
Evet.
Ee, OnePact A I ürününün içerisine entegre ettiğimiz Generative A I yapısı aslında bize bunu çok daha hızlı e, ve bazı noktalarda da insanın görmesinin mümkün olmayacağı e, şekilde bize sunma e, imkanı sağladı. Microsoft M I ile yaptığımız bu iş birlikteliği de aslında bu anlamda bizim için çok kıymetli. Çünkü enerji sektörü özelinde yapılan ilk uygulamalardan biri bu.